Aç, aç, aç.
Mine hemşire ne oldu, nesi var?
Dikkatli, dikkatli.
Karbon monoksit zehirlenmesi. İçeriye hemen.
Yavaş yavaş yavaş.
Turgut, Reyhan çok kan kaybetti.
Reyhan.
Durumu çok ciddi.
Tamam, tamam ben de.
Ben Zeynep'teyim.
Dikkatli olun, dikkatli olun hadi. Gel, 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 gel.
Yavaş.
Cama dokunma, cama dokunma.
Tamam, sabitledim ben de. Satürasyonu kaç? seksen dokuz.
Dikkatli getirin, dikkatli.
Dikkat et oraya.
Yavaş yavaş.
Hadi çocuklar biraz hızlı. Biraz acele. Hadi.
Bu tarafa gelin.
Hadi oraya dikkat edin. Oraya dikkat edin.
Hemen bu yatağa alınsın.
Dikkat, tamam, sakin.
Geç buraya. Geçtik. Yavaşça şimdi. Şimdi çok dikkatli.
Cama dikkat edin, cama dikkat edin.
Geç yerine. Say.
iki, üç.
Haydi bakalım.
Sedyeyi alın hemen. Hemen.
Tekrar monitörize edin. Acil kan testlerine bakılacak.
Elektrotları tak, elektrotları. Tak onları.
Monitörize edildi mi?
Hazır.
Vital bulgular.
Sekize beş.
Satürasyon düşük. Oksijen seviyesini biraz daha arttıralım.
Arttırıyorum.
Arter kan gazına bakılsın. Kanındaki karbon monoksit seviyesini anlamamız lazım.
Tamam. Damarları göremiyorum, çok ince. Çok ince kay- kayıyor.
Ee, bak istersen e, Berna hemşire.
Hayır. Bugüne kadar birçok çocuğun kanını aldım, şimdi olmaz. Berna. Sonuçlar hemen çıksın.
Tamam şef.
Tansiyon ve nabız hızla düşüyor.
Galiba cam yerinden oynadı. Kanaması artıyor.
Vücuttan karbon monoksit dağıtmadan bir sonuç alamayız. Ama önce kanamayı durdurmalıyız. Camı kesinlikle kıpırdatmamamız lazım.
Tamam. Ee, sponge. Gaz kompres.
Hemen yoğun bakıma almamız lazım. Ee, oksijen vermeye devam edelim. Arter kan gazını her on beş dakikada bir kontrol edeceğiz. Değerler normale düştüğü andan itibaren ameliyathaneye götüreceğiz, tamam mı?
Neredeler?
Yoğun bakıma aldılar hocam.
Tamam, ameliyathaneye hazırlasınlar.
Tamam, tamam hemen.
Çekil, çekil.
Alo. Alo. Ha. Hakan Hoca şimdi geldi. Ameliyathaneyi hazırlayın hemen, tamam? Tamam hadi.